Selam arkadaşlar, hepinize kucak dolusu sevgiler. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz arkadaşlar. Bugünkü konumuz sizlerle beraber ping sorunundan bahsedeceğim arkadaşlar. Ping sorunu nedir? Ne işe yarar? Mesela bazı cihazlarda dostlarım kasmayacak cihazı bile ping kastırır. Hayret, ilk defa militerde kimse yok, bomboş. Neyse o zaman ne yapalım, hemen buradan bir silah bulup lootumuzu yapalım ve kaçalım. Örnek veriyorum dostlarım. Bu arada kanalımıza yeni gelen kardeşlerimiz, abilerimiz varsa bir abone olup like atarlarsa beni mutlu ederler. Mesela iPad mini 5 kasıyor diyenler oluyor bazen. Arkadaşlar normalde iPad mini 5 hiçbir oyunda kasmaz. Bu pingden dolayı yapar. Şimdi bazı durumlar vardır arkadaşlar. Mesela ping olduğu zaman cihazınız kasıyor zannedersiniz ama halbuki cihazınız kasmıyordur. İnternetinizin altyapısından dolayı ping olduğundan dolayı cihazınız kasıyormuş gibi gözükür. En profesyonel, yani en pahalı cihazı alsanız bile, elinizde iPhone 12 olsa bile, eğer internet altyapınız kötüyse, ping varsa sizin cihazınız kasıyormuş gibi, yani oyunda lag varmış gibi. Dur kardeşim. Eyvah, sıkıntılı bir duruma düştük kankam. İnşallah arada kalmayız. Şu ekibi temizleyip konuşmama devam edeceğim. Hemen şöyle bir etrafa bakayım. Gördüm. Bir kişi solda. Ama çok açıktayız kanka. Sabret kankam. Sırayla kankam. Benim önümde mermi değiştiriyorsun. Şurada ses var. Kankam bunlar. Oy. Bunlar 4 kişi. Lan kit ver kit. Adamda kit de yok arkadaş ya. Hiç loot yapmadan arkadaş. Adamlar üstümüze basıyor arkadaşlar. Ne yapmak lazım? Şuraya saklanayım. Canımız yok. Fight'a giremeyiz. Önce bir canımızı toplamamız lazım. Kankam bana 5 saniye verseniz hani. 5 saniye sonra çatışsak nasıl olur? Canımı toplasam. Geliyorlar. Hadi gelin.
Kankam öyle yere yatarsan ama kafana headshot yersin. Dostlarım gördüğünüz gibi 4 kişinin içinden geçtik galiba. Yani arkadaşlar dediğim gibi ping olduğu zaman oyunda kasmayan cihaz bile kasar. Mesela şu an bende ping var mı arkadaşlar? Mesela bende şu an ping yok. Eskiden vardı. Nasıl çözdüm? Şimdi ping iki türlü çözülür arkadaşlar. Birinci çözümü şimdi Wi-Fi'den bağlanıyorsanız zaten telefonun internetine bağlanıyorsanız ping mutlaka olacaktır. Çünkü uydudan bağlanıyorsunuz. Bunun çözümü yok. 4.5G kullanın. Başka da bir çözümünüz olmaz. Ama Wi-Fi'den bağlanıyorsanız şimdi Wi-Fi'ye ikinci bir kişi bağlandığı zaman sinyal düşer. Sinyalin kalitesi düşer. Hay senin buggy gibi. Öyle olmaz kanka, füze atsaydın. Arkadaşlar bu oyun bana komple kuruyor. İyi oynamamı istemiyor. Gördüğünüz gibi. Düz yolda gidemiyoruz ya. Düz yolda gidemiyoruz. Lan abdestimiz de var. Bak şurada bir drop var ama şu Tokilere bir baskın yapalım. Selam Toki canlar. Aha ses var. Geldim kardeşim. Yani Wi-Fi'den bağlanıyorsanız arkadaşlar. Geliyorlar. Aha geliyorlar vallahi. Lan. Tamam sen botsun da. Ah şu binadalarmış. Yani Wi-Fi'ye sizden başka kimsenin bağlanmaması lazım. İkinci bir kişi Wi-Fi'ye bağlandığı zaman, YouTube'dan video açtığı zaman veya Facebook'tan video açtığı zaman sizin bağlantınız ping'e düşer. Bu da oyunu kastırır arkadaşlar. Yani ne yapıyormuşuz? Eğer sağlam bir oyun oynamak istiyorsanız Wi-Fi'ye sizden başka kimse bağlanmaması lazım. Peki bu sorunu nasıl çözebilirsiniz? Şu üstte adam var mı diye korkuyorum çıkmaya ama. Aha aşağıdan bir baskın var. Bak benim botumun kilini çalamazsın kanka. Nerede bu adamlar ya? Bunun için ne yapabilirsiniz? İki modem kullanabilirsiniz arkadaşlar. İki internet alabilirsiniz. İki internet alacak bütçeniz yoksa iki modem bağlayabilirsiniz. İki modem birbirine bağlarsanız ethernet kablosuyla. Hadi be şuraya atlasaydık güzel olurdu. İki modemi bağlarsanız ne olur? Ethernet kablosuyla iki modeminiz olur. İnternete yazarak araştırabilirsiniz bunu. Bir modemi kendiniz kullanırsınız Wi-Fi'sini. Diğer modemin Wi-Fi'sini de evdekiler kullanır. Mesela bu birinci çözüm.
İkinci çözüm şimdi bak bunlar kalabalık olabilir arkadaşlar. Birinci şahsa geçip böyle gayet güzelce ne alabiliriz kankam seni de. İkinci çözüm arkadaşlar, benim kullandığım gibi dönüştürücü kullanabilirsiniz. Ben mesela dönüştürücü kullanıyorum. Apple kullananlar burada şanslı biraz. Çünkü direkt kablolu Ethernet kullanma şansınız var. 3 in 1 Ethernet dönüştürücü yazarsanız Apple için bir sürü model çıkacaktır. 100-150 TL arası falan. Tabi 3.5 mm şarj çıkışı varsa cihazınızda. Çünkü hem benim şu anda cihazımda Ethernet kablosu takılı, bir de şarj kablosu takılı kanka. Sesi bilgisayardan kasıyorum ben. Bilgisayara yansıttığım için, ses bilgisayardan geldiği için kulaklık kullanmıyorum. Ama kullanmak istesem zaten iPad mini 5'in 3.5 mm kulaklığı var. Şu fişek bizim hakkımız olmalı. Bazen ping olmuyor gibi gözükse de anlık pingler gözükmez arkadaşlar. Yani cihazınız yine de kasıyormuş gibi gözükür. Oo. Abi burada ortalık karışacak. Lan. Oğlum. Ağacın arkasında ne yapıyorsunuz siz kardeşlerim? Şurada yatıcı mı var? Al kankam şu bombayı. Bak bombayı gördün. Hemen kaçış değil mi? Hah. Böyle ayaklan kanka. Yani arkadaşlar ping sorunu kasmayan cihazı bile kastırır. Ama ben de gördüğünüz gibi hiç ping sorunu yok. Allah'a şükür. Bu dönüştürücü buldum bulalı. Bir araba mı geldi bana mı öyle geldi? Tamam. Sen de zaten can yok kanka. Son dakikalarını yaşıyorsun. Bak Groza'yı da almışsın. Şimdi o Groza bizim hakkımız kanka. Çünkü drop'u biz savunduk burada. Dediğim gibi dostlarım. Yani internet altyapınız iyiyse. Kankam öyle sıkarsın da. Öyle kaçamazsın. Geliyorum. <laughs> Birini düşürdük. Kaldı bir. Onun da zaten canı yok gibi. Bayağı canını indirmişizdir. Yani olay bu kanka. Ping sorunu yaşıyorsan Wi-Fi'yi tek başına kullanman lazım.
Tamam, temiz. Onun haricinde arkadaşlar Android kullanıyorsanız güncelleştirmeleri kapatmanız lazım. Otomatik güncelleştirme diye bir şey var ayarlarda. Görürsünüz zaten güncelleştirmeye girdiğiniz zaman otomatik yani arka planda bir şey indirmemesi lazım. Bu da ping yapar. Dediğim gibi ping yapmamasını istiyorsanız bunun iki çözümü var. Başka bir çözümü de yok maalesef. Ya size ait bir modem, tek başına sizin kullanacağınız bir modem, ya da Apple kullananlar burada şanslı. Ethernet adaptörü 3'ün 1 diye geçiyor. İnternette araştırabilirsiniz. Orijinali 800 lira, çakması 150 lira. Ben çakmasını kullanıyorum. 800 lira param yok. 150 liraya almıştım. Bir sene falan oldu. Hala kullanıyorum. Bir sıkıntı yaratmadı. Ha, ikinci modemim var mı diye sorarsanız o da var. Çünkü onu da denedim. Ama kablolu internet her zaman daha iyi olduğu için kablolu interneti tercih ediyorum kankam. Eğer Wi-Fi'den bağlanmıyorsanız, normal uydudan bağlanıyorsanız, 4.5G'de kullanıyorsanız ve hala ping yapıyorsa arkadaşlar ne yapmanız lazım? Yine telefonun güncelleştirmelerini kapatmanız lazım. Etrafınızda sinyal yayıcı bir şey olmaması lazım. Ne gibi? Televizyon, radyo, buzdolabı, çamaşır makinesi. Yani oynadığınız ortamda bir sinyal kesici olmaması lazım daha doğrusu. Eğer pinginiz varsa ne yaparsınız? Kapatırsınız interneti. Sonra tekrar açarsınız, düzelir. Yapacağınız başka bir şey yok Android tarafında. Ama şu da bir gerçek ki yani iPad mini 5, iPad 8 hiçbir oyunda kasmaz. Hele ki PUBG Mobile'in akıcısında hiç kasmaz kanka. Bundan emin olabilirsin. Kasıyor diyenler ise ping olanlar. İnternet altyapısı ve bak bak nasıl düşmezsin sen kanka? Oo, kardeşimiz esporcu. Kardeşimiz esporcu. Kankam M4 kullanıyorsun ve tek tek atıyorsun. Güzel. İlk defa böyle sağlam bir e-sporcu görüyorum. Bu arada Türk kardeşlerimiz farkındalar mı bilmiyorum ama Emir kardeşim, takımınızdaki adam hileci. Buradan size söyleyeyim. Hepiniz ban yeme ihtimaliniz var. Ben size uyarayım da sonra ben duymadım falan demeyin kanka. Buraya kadar izleyen kardeşim iyi ki varsın. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Reddat ailesine de ayrıca teşekkür ediyorum arkadaşlar. Yine güzel bir hileye öldük. Gördüğünüz gibi 3 tane M4'e öldük yani. Neyse, bu hilecileri yavaş yavaş bitireceğiz kankam. Rahat olun siz. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.